Hadi Furkan'cığım şimdi. Biz Furkan'la Ankara hastaneye geldik.
Şimdi
Teyzesinin küçük bebeğini alıp gideceğiz. Değil mi Furkan? Aferin oğluma.
bak çıkıyor.
Dikkatli çık. Bak Gülden ablası çıktı bile.
Hadi düşmeyin baba.
Düşme, çok dikkatli çık, tamam mı?
Düşmem düşmezsin. Bak ben çıktım, gördün mü?
Dikkatli çık, oldu mu Furkan?
Şimdi sarıya gideyim. Furkan çık. Çıkıyorum bak.
Hadi Furkan şimdi mavi yerden çıkıyormuş.
Turuncu yere geçtim.
Gülden ablası da tepeye çıktı.
Ben de tuğlalardan
Gülden'in yeni bebiş kardeşi oldu bir tane.
Ben de tuğlalardan çıkıyorum. Çık hadi.
Hadi bakalım Furkan. Aferin. Furkan ta yükseklere çıktı. Aferin Furkan'a. Hadi bir de zürafanın yanına gidelim Furkan. Bir de zürafanın yanına gidelim. Zürafa var Furkan. Bak zürafa var. Koş bak zürafanın yanına Furkan. Oo, boyuna bak zürafanın.
Dur dur. Nereye gidiyorsun?
Furkan neymiş oğlum o?
Hadi yine.
Neymiş?
Zürafa. Zürafa.
Neymiş Furkan?
He?
Neymiş o?
O zürafa.
Oo, bak kocaman uzun boyu var zürafanın.
Dur dur. Nereye gidiyorsun? Bekle dur dur. Nereye gidiyorsun?
Hadi Furkan çık bakayım oğlum. Aferin Furkan'a.
Hadi kay Furkan.
Hadi şimdi bir de kay bu.
Kayarsan düşerim.
Düşmezsin. Hadi. Çok küçük bir yer orası. Hadi kay. Hop.
Gördün mü? Bir şey olmadı.
Aferin.
Şey.
Hadi bakalım koş Furkan.
Zıplayacağım ben şimdi.
Tamam hadi bakayım. Koş bakayım, koş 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 koş.
Hop.
Yavaş yavaş. Önüne bak.
Zıpladım.
Tamam dikkatli git. Hadi. Hadi şimdi yeşil yerden kay.
Gel gel. Bak gel.
Hadi Furkan. Hadi Gülden.
Çık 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 çık.
Hop, aferin. Furkan. Ne yapıyorsun?
Ben böyle zıplayıp yukarı çıkıyorum bak.
Ay. Yavaş oldu mu Gülden?
Peki.
Furkan düşer kızım.
Bak çıkıyorsun gidiyor. Yok tabii dakika gider mi? Ben nasıl gidiyorum?
Hadi gökyüzüne git.
Gökyüzüne gitti Furkan.
Ha.
Gökyüzü çarptı.
Evet.
Gökyüzüne çıktı. Furkan yapmıyor bu.
Biz buraya niye geldik Furkan? Furkan biz buraya niye geldik oğlum?
Biz Ankara'ya hastaneye bebeklere geldik.
Bebeği mi alacağız hastaneden?
Evet.
Furkan'ın yeni bir kuzeni oldu ama erken doğdu küvezde. Bugün onu alıp gideceğiz.
Ben çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun bebeği sen?
Evet.
Biz onu kucağımıza alıp gideceğiz değil mi Furkan?
Nereye? O da ben bebeği yapacağım.
Biz kucağımıza alıp eve götüreceğiz bebeğimizi.
Bizim eve gideceğiz.
Evet, Gülden'in yeni bir kardeşi oldu.
<laughs> Bizim eve götüreceğiz. Bebek beşikte yatacak.
Evet.
Senin verdiğin eşi.
Hadi. Evet. Hadi Furkancığım, ne diyorduk?
Hadi görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Öptüm.
Öptüm.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.